Merhabalar, Helen'in Astroloji Dünyası'na hoş geldiniz. 29 Ağustos haftasıyla karşınızdayım. Ağustos'u da uğurluyoruz ve sonbahara, Eylül'e merhaba dediğimiz bir haftadayız. Şimdi bu hafta neler meydana gelecek? Özellikle 27 Ağustos'ta meydana gelen Başak Yeni Ayı'nın etkilerini bu hafta gözlemliyor olacağız. Özellikle o Grand Cross'lar, sürpriz durumlar, bazı yükselişler ya da hani ani gelişmelere hazır olabileceğimiz bir haftaya gireceğimizi özellikle belirtmek durumundayım. Şimdi haftaya dediğim gibi Ay Başak Burcu'nun son derecelerinde Plüton ile olan üçgen açısıyla haftaya başlayacağız. Ve büyüyen ay fazı var. Hafta sonu biliyorsunuz Güneş Mars karesi etkinliğini başlattı, sürdürmeye devam ediyor olacak. Dolayısıyla agresyon, sivri dil, kırıcı eleştiri ve kazalara karşı dikkat etmekte yarar var diyebilirim. Ay saat sabah 6.09'dan 12.45'e kadar boşlukta olacak. Bu süre zarfında yarım kalan işleri ve irade isteyen uğraşları, güçlü işleri halledebiliriz diyor gökyüzü. Ay saat 12.45 itibariyle Terazi burcuna geçiş yaparak ilişkiler, empati, adalet, hukukla alakalı 2,5 günlük bir süreci başlatıyor olacak. Önemli iş ve toplantıları günün ikinci yarısını 12.45 sonrasında almakta yarar var diyebilirim. Özellikle akşama doğru Ay-Merkür kavuşumu var ki bu da diplomasi isteyen işleri ele almak adına daha güzel gözüküyor. Akşam saatlerinde ise Ay'ın Jüpiter'le olan karşıtlığı var. Bu da abartılı hareket etmeye ve sözlere sebep olabilir. Dolayısıyla ilişkilerde tutamayacağımız sözler vermemekte yarar var. Ayın Mars ile olan üçgen açısı ise sosyalleşmek, flört etmek ve arkadaşlarla eğlenmek adına bizi daha enerjik hissettirebilir. Salı günü Ay Terazi burcunda yolculuğuna devam ederken Jüpiter ile uzaklaşan açıyla karşıtlığını sürdürürken güne başlayacağız ve bu da ilişkilerde ve diyaloglarda abartılardan uzak durmakta yarar var olduğunu söylüyor. Tabii şimdiden 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Salı günü ilerleyen saatlerde Ayın Kiron'la olan bir karşıtlığı devreye girerek bu da yaralayıcı söz ve taşkınlıklara sebep olabilir. Burada özellikle gerek fiziksel olabilir, gerek ruhsal olarak kırıklıklara neden olabilir. Dikkat edelim bu Kiron karşıtlığında. Ayrıca Güneş-Jüpiter 150'lik açısı da Salı günü etkin olunca bu da beklenmedik Uranüsyen olaylara sebep olabilir. İnşallah şehit haberleri almayız veya yangın gibi üzücü olaylarla karşılaşmayız demek istiyorum. Akşam saatlerinde ise Ayın Satürn'e olan üçgen açısı devreye girerek bizi daha stabil ve sosyalliğe yatkın, ilişkilerde de kalıcılık adına aslında burada önemli adımlar atmamız adına destekliyor olacak. Ay Satürn üçgenleri güzeldir. Gerçekten neyi kalıcılaştırmak istiyorsanız onları ele alabilirsiniz diyor gökyüzü.
Çarşamba günü Ay Terazi burcunun son derecelerinde yolculuğuna devam ederken sabah saatlerinde Venüs ile olan sekstil açısı bizi uyumlu, tatlı dilli ve uzlaşmacı bir ruh haline sokabilir. İlişkiler adına güzel gelişmeler yaşanırken özellikle estetik ve güzellik gibi işlemler de yapılabilir, aklınızda olsun. Günün ikinci yarısında Ayın Plüton'la karesi etkinleşerek manipülatif söylemler, rekabet ve baskılayıcı durumlara karşı bizi uyarıyor olacak. Ayrıca Mars-Jüpiter sekstilinin de etkin olduğu gün genelinde özellikle çene yarıştırmak yerine <laughs> işleri yarıştırıp bol üretmekte fayda var diyebilirim. Fikir, proje, yazı yazmak, eğitimle ilgili konularda ilerleme kaydetmek adına çalışabiliriz. Ay saat 13.43'ten 20.11'e kadar boşlukta ilerleyecek ki çok uzun bir zaman. Bu zaman zarfında daha sakin, tartışmalardan uzak ve yeni işlere adım atmamak daha doğru olacaktır. Akşam saat 20.11 itibariyle Ay artık huzursuz hissetti. Akrep Burcu'na geçiş yapacak. Biz de kendimizi yer yer huzursuz, krizlere açık ve parasal konular ön planda bir akşam geçirerek bulabiliriz açıkçası. Şimdi Perşembe gününe geldiğimizde Ay Akrep Burcu'nda büyüyen ay fazıyla başlıyor olacağız. Ayın Güneş'le olan sekstil açısı var ki çok güzel. Bu da günün ilk yarısında işlerin daha akıcı ilerlemesini sağlıyor. Büyütmek ve gelişmek istediğimiz işlerimizi kolaylıkla ele alabiliriz. Ayrıca Mars-Jüpiter sekstili de var bu hafta. Oldukça güzel. Bunu çok iyi kullanalım mesela. Bizi bu konuda adeta böyle fişekler nitelikte gazlayacak, gaza getirecek, işte yaratıcı fikirler üretmek, bilirkişilerden görüş almak, başvurularda bulunmak ve atılım yapmak adına da oldukça başarılı gözüküyor. Akşamın ilerleyen saatlerinde ayın güney ay düğümüyle kavuşuma doğru giderken yaklaşan bir açısı var ki bu da bizi yer yer melankolik ve nostaljik hissettirebilir. Burada çok geçmişte takılı kalmamakta yarar var. Gece saatlerinde ise Ay-Uranüs karşıtlığı etkinleşmeye başlıyor ve yeni aydaki o Grand Cross açı kalıbını hareketlendirecek. Yani büyük kare dediğimiz açı kalıbını tetiklediği zaman biraz sıkıntılı şeyler var. Yani yer sarsıntıları, tektonik ve ekonomik depremler gibi ani durumları da tetikleyebilir burada. Özellikle sabaha karşı 5.11 gibi de bakmıştım. Kendisini daha ruhsal olarak sıkıntılı hissettirebilir. Hani kabus falan görürseniz bilin ki aslında bu tamamen Grand Cross'un tetiklenmesiyle alakalı korkulu rüyalar, uykusuzluk ya da tedirginlik gibi durumları sabaha karşı yaşattırabilir.
Cuma gününe geldiğimizde ise Ay Akrep Burcu'nda yolculuğuna devam ederken Ay-Uranüs karşıtlığı etkisini sürdürürken özellikle sabah erken kalkıyorsanız trafik ve yolculuklarda daha dikkatli olmakta yarar var. Görülmez kazalar ve dengesiz tansiyon gibi sağlık sorunlarına karşı önlem alalım. Özellikle buna çok dikkat edelim. Ay Satürn karesi de akabinde <laughs> meydana gelerek yetmezmiş gibi gerek ekonomik gerekse ruhsal olarak gergin süreçlere sürükleyebilir bizi burada. Kendimizi ruhsal olarak da baskılanmış hissedebiliriz. Su veya doğayla iç içe olmak daha kurtarıcı olacaktır. Merkür-Jüpiter karşıtlığının da derecesi derecesine Cuma günü netleşmesi bize söylüyor ki en ufacık laf dalaşları bile büyüyen kavgalara neden olabilir. Dolayısıyla burada ben sen tartışmalarından ziyade biz diyerek hareket edelim. Daha uzlaşmacı veya orta yol bulmak daha doğru olacak özellikle Cuma günü. Gaza gelip de kavgaları büyütmeyelim. Yani karşı tarafın da fikirlerini dinlemek ve saygı duymak burada bayağı bir önem arz ediyor oluyor. Akşam üzeri ayın Neptün'le üçgen açısı imdadımıza yetişerek biraz böyle rahatlamamız ve akışta olmamız adına bizi uyarıyor. Akışta olan kazanır. Denize girmek veya duş almak, meditatif işlerle uğraşmak rahatlamamızı kolaylaştıracaktır. Dua, merhamet, yardımlaşma ve arınma enerjisini aktive etmekte yarar var cuma akşamı. Çünkü akşam saatlerinde Ay-Plüton sekstili ise devreye girerek irade ve güç elde etmek adına bize destek olurken Ay ile Venüs'ün karesi var aynı zamanda. Bu da aktifleşerek ilişkilerde de kıskançlık, kısıtlama veya krizlere sebep olabilir. Dolayısıyla davranışlarımızın sonucunu ödemek istemiyorsak sakin ve sessiz bir akşam planlamak daha doğru olacaktır cuma akşamı. Kısacası cuma ne yapın biliyor musunuz? Detoks, su ile temizlemek, temizlik yapmak özellikle. Efor isteyen işler için sakatlanmadan yapmak, özellikle hafif temizlikler, su ile arınmak çok çok daha kolay olacaktır. Tabii denize girebilen denize girebilir, daha hafif geçirebilir. Ay akrepteyken detoks için çok iyidir. Boşaltım sistemi çok aktif çalışır zaten. Hani orada daha böyle hafif gıdalarla beslenirsek, vücudu arındırırsak hem o agresyonu da düşürmek adına daha destekleyici olacaktır. Cumartesi gününe geldiğimizde Ay Yay burcunda uyanıyor olacağız. Enerjik, dinamik, iyimser ve daha hareketli bir gün geçirmek isteyebiliriz. Günün ikinci yarısından itibaren Ay-Jüpiter üçgeni ve Mars karşıtlığı devreye girerek bizi aceleci, coşkulu ve müsrifleştirebilir açıkçası.
Ya sosyalleşirken veya alışveriş yaparken abartmamakta yarar var. Bu kombinasyon aşırılıklara, çok yemek yemeye, tatlı tüketmeye, hızlı tepkilere ve ederinden fazla ödeme yapmaya neden olabilir. Dikkat edelim. Spor yapmak veya efor isteyen işleri ele almak adına bu kombinasyon aslında değerlendirilebilir. Metabolizma hızlandırılır çünkü burada. Akşam saatlerinde Ay Güneş karesi meydana gelerek zaten ilk dördün fazını başlatıyor olacak. Bu da mantığımızla duygularımız arasında kalmaya sebep olabilir. Hayatımızdaki otorite figürleri ile ters düşmemeye özen gösterelim. Kaybederiz çünkü. Merkür-Mars üçgeni sayesinde yazmak, konuşmak, uzlaşmak, araştırma yapmak adına aslında akşamı değerlendirelim derim. Ya bu hafta gerçekten güzel kurtarıcı açılar var, tatlı kombinasyonlar var. Merkür-Mars üçgeni, Mars-Jüpiter sekstili gibi bunları değerlendirirsek hem kendimizi geliştiririz, hem başvuru yapmak istediğimiz, büyütmek istediğimiz, efor sarf etmek istediğimiz işlerimiz varsa onları ele alarak hayata geçirebiliriz diyor gökyüzü. Pazar gününe geldiğimiz zaman Ay Yay burcunda yolculuğuna devam ederken Kiron'la üçgen açısı bizi güne sağlık ve şifa konularında destekliyor olacak. Çok iyi. Akabinde meydana gelen Ay Satürn sekstili var. Bu da kalıcılaştırmak istediğimiz fikir ve planlarımız adına bizi desteklerken kendimizden yaşça büyük kişilerden de destek alabiliriz bu sayede. Bir de pazar günü Venüs'ün Regulus sabit yıldızıyla kavuşumda olduğu bugün, yani pazar günü altın gibi değerli madenlerde yükseliş meydana gelebilir. Bir takip edin derim. Sağlık olarak ise kalp ve sırt bölgesi özellikle hassas olabilir. Tansiyon problemi olanların da dikkat etmesi gerekiyor. Akşam saatlerinde özellikle Ay Neptün karesi var. Bu da bağımlılıklara yatkınlığı arttırabilir, abartabilir. Dikkat edin. Kanma ve kandırılmalara karşı verilen vaatlere de dikkat etmekte yarar var. Gecenin ilerleyen saatlerinde Ay-Venüs üçgeni devreye girerek ayakta olanlar, henüz uyumamış olanlar için gönül almak ve af dilemek adına da bize şans tanıyor olacak. Genel anlamda güzel bir hafta. Başak yeni ayının etkilerini de göreceğimiz bir hafta aslında. Çünkü dediğim gibi ay hem büyüyen ay fazı ve hem ilk dördünü yaşatacağı için bize bu hafta bayağı bir neler olacak, o tektonik hareketlenmeler, depremler meydana gelecek mi onları da görüyor olacağız. Çünkü Ay Akrep Burcu'na girdiğinde o Grand Cross dediğimiz büyük kare açıyı tetikleyerek o yeni aydaki o Doğu Anadolu hattından geçen Venüs'ü aktive ederek bakalım Doğu Anadolu taraflarıyla alakalı o Yemen'e kadar inen hatla alakalı bir sarsıntı yaratır mı ya da herhangi bir durum gerçekleşir mi onları görüyor olacağız. Dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Bu hafta yazın, üretin, başvurun, harekete geçin, kendiniz için yatırım yapın, kimseyle laf dalaşına girmeyin, kendi işinize bakın, kendimi nasıl daha iyi geliştirebilir, ileriye götürebilirim diye düşünün.
Harekete geçmek için rüzgarı arkamıza alacağımız bir hafta olacağı için lütfen bu haftayı ıskalamayın derim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım beğenmiş ve abone olmuşsunuzdur. Biliyorsunuz hepsi sokak hayvanları için gidiyor. Evet, iyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın.